Her zaman yanlış balığı kızarttınız ve bilmiyordunuz. Direkt yağa atmayın. Bu, balığı çıtır yapmaz ve ocağı kirletir. Şimdi doğru şekilde baharatlayacağız. Yarım limon, biraz safran ve tuz kullanacağım. on dakika marine edeceğiz. Bir kap un, mısır unu ve tuz karışımı hazırlayın. Balığı iyice unlayın. Bir bardak su ayırın. Balığı suya batırın. Fazla suyu silkeleyin. Damlamayı bekleyin. Sonra yağa atın. Artık damlamıyor. İşte balığımız. Harika görünüyor. Evde hep böyle yapıyorum. Böyle.